Arkadaşlar merhaba. Yapmış olduğumuz bir çalışmayı size sunuyorum. Ee, şimdi görmüş olduğunuz bir palet taşıma hattı var. Yukarıdan bak- bakalım. Şurası on bir metre küsür. Şurası on iki metrelik bir hat. Zincirli bir hat. Şurası da plastik modüler bantlı sağlı sollu dışarıya gidecek on iki metrelik bir e, on iki artı bir buçuk metrelik bir hat. on üç buçuk metre. Şu görmüş olduğunuz hatta bir raylı araba sistemi. Şimdi perspektife bakalım. Şuradan paletlerimiz bine bin iki yüz olan paletlerimiz bu şekilde. Buradan bir forklift aracıyla yüklendi. Serbest olarak geldi zincirli konveyörlerimizin üzerinden. Şu şekilde. Zincirin tamamını çizmedik. Böyle gösterdik. Burada durduktan sonra artık bunları birer metre aralıklarla, burada sensör kontrolü olarak birer metre aralıklarla on iki adet paleti karşı tarafa dizmiş olacağız. Şu görmüş olduğunuz B bir hattına. Bu B bir hattından da şurada bir arkadaşımız var. Şurada ve şurada üç, üç tane boşaltma alanında malzemeyi boşaltacak. Kontrol panelimiz burada. Bu kontrol panelinden işlemleri halledecek. on iki tane ürün, ürün de sensörle burada şifreli. İstediğini bir, iki, üç, beş diye istediğini çağıracak. Ama nasıl çağıracak? Şu şekilde bir araba, platform araba yaptık. Platform araba bu şekilde hareket edebiliyor. Aynı zamanda ileri geri hareketi var. Burada görmüş olduğunuz gibi paletin arasından malzemeyi alacak. Daha sonra yukarı doğru kaldıracak. Daha sonra geri çıkıp işte operatör hangi noktada duruyorsa bir, iki ya da üçüncü noktada duruyorsa oraya doğru gelecek, malzemeyi boşaltmasını sağlayacak. Ya da işte şurada beş numaralı hattı aldı. Gitti buradan aldı, çekti üzerine getirdi. Şurada bir ev bir komutundaki arkadaşa. Daha sonra boşaltmak isterse bütün kontrolü şu panodan yapıyor zaten. Boşaltmak isterse üzerindeki malzemeye geliyor. Gönderme boşaltma butonuna bastığında şuraya gelecek ve gönderecek. Buradan da malzeme dışarıya doğru, burada bir kapımız olacak. Buradan gitmiş olacak. Durum böyleyken arkadaşlar bir de diğer kısmı gösterelim. Arabanın olduğu kısmı. Arabanın olduğu kısımda da dediğim gibi ara ileri geri platformu var. Aynı zamanda yukarı aşağı belli bir kurs yapacak. Diğer Y hareketini de zaten rayın üzerinde yapmış olacak.